Bugün 14 Kasım Pazartesi. A1 Capital'den herkese günaydın. S&P 500 ve Nasdaq Cuma günü sert yükselişte kapandı ve yumuşak bir enflasyon verisinin Fed'in faiz artırımlarıyla daha az agresif olacağına dair umutları artırmasının ardından hafta boyunca S&P 500 %5,9, Dow %4,15 ve Nasdaq %8,1 yükseldi. Avrupa Birliği Komisyonu ise Euro bölgesinde ekonomik büyüme beklentisini bu yıl için %2,7'den %3,2'ye yükseltirken 2023 için ise %1,4'ten %0,3'e daraltırken ana etmen olarak yüksek enerji fiyatları ve hanelerin düşen satın alma gücü olduğunu açıklıyordu. Avrupa Birliği Komisyonu Euro bölgesine ilişkin enflasyon beklentisini de 2022 için %7,6'dan %8,5'e yükseltirken 2023 için de %6,1 enflasyon öngörüsünde bulundu. Enflasyonun devam eden ılımlılığı Amerika Birleşik Devletleri'nde 10 yıllık tahvil getirilerinin düşmesine imkan verdi. Veri öncesi yaklaşık %4,1'den veri sonrası %3,8'e çıktılar. Fed'in faiz artırım döngüsünün gevşetme ihtimalinin doların düşmesine de neden oldu. Dolar endeksi sadece perşembe günü yaklaşık %2 kaybetti ki bu 2010'dan beri görülmeyen bir değişiklikti. Euro Ağustos ortasından bu yana en iyi seviyesi olan 1,02 dolara çıktı. Çin'in katı Covid-19 protokolünün bazılarını gevşetmesinin ekonomik aktivitede ve dünyanın en büyük ham petrol ithalatçısının talepte iyileşme umutlarını arttırmasının ardından petrol fiyatları güne yükselişle başladı. Brent ham petrol vadeli işlemleri %0,3 artışla varil başına 96,30 dolardan işlem görmekte. Bu haftanın gündeminde Amerika üretici fiyatları ve Empire State Endeksi ve ardından çarşamba günü perakende satışları olacak. G20'nin de 15-16 Kasım tarihlerinde yapılması planlanıyor. BIST 100 endeksinde gün içi hareketlerde 4430 seviyesini ilk ara destek olarak takip edeceğiz. Bu desteğin üzerinde kalınması endekste gün içi hareketleri güçlendirecektir. Ancak 4430 desteğinin kırılması halinde geri çekilme eğiliminin hızlandığını görebiliriz. Bu seviyenin altında yaşanabilecek hareketlerde ise 4340-4330 bandını kısa vade açısından daha önemli destek noktası olarak takip edebiliriz. Endekste Cuma günü kar satışlarının geldiği seviye olan 4552 seviyesini ise ilk direnç noktası olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.